tatlı şeyleri özledin mi? O zaman yeni challenge tam sizin istediğiniz gibi olacak. Gelin şimdi hangi yiyeceklerin çikolata ile güzel gittiğini birlikte öğrenelim. Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı ya? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder. Gün Baksan iyi olur. Kinder sürpriz. <laughs> ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzi. Kapı çeneni ve kenara çek. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Bunu izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika. O zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum. Yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? üzgünüm. Kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Anne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzü iyisi içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır böyle iyi değil. Çikolata meridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder? Artık eskisi gibi olmayacak. Canına hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürprizi var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay bana da ver. Hayır hayal bile etme. Hmm. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz. Çok cimrisin. <laughs> Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Wow. Harika görünüyor. Okay. <laughs> Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf, dümleler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? <laughs> Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene. <laughs> ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Aa arada wow. popeti çok güzel kokuyor. Yalamaya çalışacağım. Wow. Vay canım bu marmelat. Wow. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popetimi yiyebilirsin. Wow. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Özgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata onu öncekinden daha işte açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım. Bunu ben de isterim ya. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır. Hmm. Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum. Wow. Bak nasıl bir bar yaptım. Yağmıyor. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane. What? Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? No. Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Oh. Sorun değil. İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel. What? Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki. Kendimi alamıyorum. Ne? Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacı yok. Var bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu. Ne? Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın kullanılabilir. Evet. Harika çalışıyor. Hmm. Açmak için sabırsızlanıyorum. Tamam. O zaman gidelim. <laughs> bu bir mısır koçanı mı? Ne? Belki daha şanslı olursun. Okay. Çubukta dondurma. Hadi. Haklıymışsın. Wow. Hayır. Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim. Evet. Teşekkür ederim. Evet. Ne yapıyorsun Mia? Ya? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim. Wow. Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni <gülüyor> yenerdim. Bence <laughs> burası biraz serinlemedi mi? <laughs> Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var mı ya? Garip, hiç tepki vermiyor. Ay canına donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. Harika görünüyor. İnan bana Mia. Ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim. Hmm. Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana böyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzya. Hayır dondurmam. Onu yemiştin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. <laughs> Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolatım müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet daha fazla istiyorum. Suzy'im sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani tamam. sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ne? Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon. Benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver onu bana ver. Hayır o benim. Onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Okey. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Yani. Vay canına. Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi. Hmm. Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik. Kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum. Okay. Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede? Hey ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. İşe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek. Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana, bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Tamam. Kurallar böyle. Sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Ne? Oldu mu? <laughs> Vay canına su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. <laughs> Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak boğulacağım. Özür dilerim. Kahramanlarımıza veda etme vakti geldi. Ama neşelen. Seni bu kanalda bekliyor olacaklar. Güle güle.